Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı kek yapıyorum. Burada bir portakalın kabuğu ve suyu var. Ee, böyle suyunu alırken içerisindeki e, portakal parçacıklarından biraz içerisine eklerseniz çok daha lezzetli oluyor. iki tane yumurta ve bir çay bardağı da şeker ekledim. Bunu güzelce çırpıyorum. Daha sonra şöyle bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Böyle tam kışa uygun mis gibi böyle portakal kokulu lezzetli bir kek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu arada bir buçuk su bardağı da un ekledim içerisine. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya var. Güzelce çırpıyorum. Kek harcım hazır. Ben böyle küçük cupcake kalıplarında yaptım ama siz isterseniz borcamda ya da evinizdeki herhangi bir kek kalıbında da yapabilirsiniz. Eğer seviyorsanız içerisine birazcık böyle damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Çikolata da portakallı keklere çok yakışıyor. Böyle pay ediyorum ve önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Kekim piştikten sonra birazcık ılımasını bekledim. Size şöyle yumuşaklığını ve kıvamını göstereyim. Eğer portakalı seviyorsanız gerçekten bunu denemelisiniz. Böyle mis gibi kokulu, lezzetli bir kek oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.